Değerli arkadaşlarım, tekrardan hepinize selamlar. Ee, tabii ki dün pazar günü e, iki önemli maç daha vardı. Ben onlarla ilgili de sizlere bilgiler vermek istedim. Adam Kownacki e, Helenius karşılaşması vardı. Daha sonra da Efe Ajagba ve Razvan Cojanu karşılaşmaları var. Bunlarla ilgili de bazı açıklamalar yapmak istedim sizlere. Ee, tabii ben öncelikle tabii ki rütbe sıralamasına göre gideyim. Ee, Adam Kownacki'den başlamak istiyorum. Habere geçmeden önce e, direkt kendi ilk gördüğüm şeyi söylemek istiyorum. Ben Adam Kownacki'yi ilk gördüğümde mesela bugün sabahleyin hani dünya, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü. Ben öyle zannediyorum ki Adam Kownacki herhalde eşiyle birlikte güzel bir akşam yemeği yediler. Bugünü kutladılar. Daha sonra da Adam Kownacki ağzını sildi. İşte bebeğim e, ben gideyim şu Helenius'u döveyim geleyim, kahvemizi ondan sonra içeriz gibi. Bana öyle geldi. Bilmiyorum yani. Şimdi birazdan detaylarını anlatacağım. Şimdi tabii ki Adam Kownacki için büyük bir e, düş kırıklığı oldu bu. Çok üzüldü, çok canı sıkıldı. Tabii ki ilk yenilgisi arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Yani yirmi maçı vardı. E, ilk yenilgisini tattı. Çok üzücü bir durum. Ümit vaat eden birisiydi. Her ne kadar çok sert böyle Wilder gibi, Joshua gibi böyle bir knockout artisti olmasa da e, maçları göz dolduruyordu. Özellikle Amerika'da zaten çok fazla Polonyalı var. Bilet satışları gerçekten çok yüksek olan bir boksördü. P P V'leri yine aynı keza. Ama tabii ki hayranlarını üzdü arkadaşlar. E, Helenius geldi. E, Adam Kownacki'nin gerçekten çok canını yaktı, onu düşürdü. Robert e, çok enteresan kombinasyonlar uyguladı ve Babyface Adam'ın yüzünü gerçekten tanınmaz hale getirdi diyebiliriz. Elbette e, ringde gelişen bir durumlarda ring hakemini ikna etmeye yeterince yetti ve Adam technical knockout oldu. Dolayısıyla kariyerinin ilk yenilgisini almış oldu. Tabii e, maçın zaten hemen başından e, Helenius'un gerek boyu gerekse uzanma mesafesi kendini hemen maçın başında hissettirdi zaten. E, Helenius genellikle body shot'larla biraz rakibinin e, hani buckle dedikleri İngilizcenin işte bir, bir, biraz büktü. E, bu body shot'lar e, Adam'ı gerçekten çileden çıkardı arkadaşlar. Tabii Adam Kownacki diğer maçlarında olduğu gibi biraz böyle aceleci, atakçı bir oyun sergilemek istedi ama bu rakip tarafından püskürtüldü. Elbette e, Adam'ın bazı etkili jabları olmuştur ama Helenius onu önce sağ yumrukla, hemen devamında sol yumrukla yakaladı ve e, Adam düştü. E, tabii bu anda bir olay gelişmiş. Biz bunları tabii ki e, ekrandan göremiyoruz ama haberlere bu şekilde yansıdı. Helenius ilk sağ yumruğu attığında dirseğinin e, Adam Kownacki'ye e, isabet ettiği haberleri geldi. Tabii Adam'ın bundan çok canı yanmış, incinmiş. Adam bu konuyu ring içindeki hakeme şikayet ettiği haberlerini e, de duyduk, onu söyleyeyim. Tabii ki öncelikle sağ yumruk, hemen takip eden sol yumrukla Adam'ın e, işi bitti arkadaşlar. Tabii Ben daha önce YouTube ileti bölümünde ve sosyal medya hesaplarımda paylaşmıştım. Video çekmemiştim buna. Çünkü şu anda çok merak ediyorum, Dominic Breazeale bu maça gülüyor mudur, ağlıyor mudur? Çünkü birbirlerine çok fazla göndermeler yaptı. İşte özellikle Adam Kownacki çok büyük tehditler savurdu Dominic Breazeale'e karşı. İşte benimle ilgili sürekli konuşmalar yapıyor. İşte ona gerçek boksun ne demek olduğunu göstereceğim gibi bu tarz konuşmalar yaptı. Dominic Breazeale ona bazı göndermelerde bulundu. Ama bu maç bir türlü olmadı. Adam basit bir ava giderken basit bir şekilde av oldu arkadaşlar. Bu laf bana ait. Ee, tabii ki üç mağlubiyeti olan Helenius'u seçti. Helenius çok fazla bilinen bir boksör da değildi. Mesela ben tanımıyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, tabii Adam Kownacki Dominic Breazeale'den kaçmanın bedelini kötü bir şekilde ödedi. Ee, bu maçı belki de Dominic Breazeale'le yapsaydı aynı şeyleri belki Dominic Breazeale'le belki daha erken roundlarda yaşayacaktı. Bunu bilemiyoruz. Belki de işte Dominic Breazeale'i biraz daha ciddiye alır, belki daha iyi bir şekilde çalışırdı. Daha farklı bir e, sonuç çıkardı diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki e, Adam hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey konuşmadan, e, açıklama yapmadan ringi terk etti. Belliydi zaten bu şekilde olacağı. Bu arada Adam Kownacki'nin eşi havlu atılmasını istemiş. Çünkü Adam çok fazla yumruk almış bu maçta. Charles Martin karşılaşmasında da çok fazla yumruk aldığı söylenilmişti. Tabii enteresan arkadaşlar. Özellikle ağır siklette bakın bazen yorumlar yapılıyor, işte o rakip çok işte zayıf, işte bu rakibin profili düşük falan. Vallahi hiç bunlara bakmıyor, size söyleyeyim. Özellikle ağır siklet bakın, orta sikletlerde pek bir şey demiyorum da yani özellikle ağır sikletlerde bir yumruk her şeyi çok fazla değiştirebiliyor arkadaşlar. Mesela Chris Arreola ile olan bir karşılaşması vardı Adam Kownacki'nin. Göz dolduran bir karşılaşmaydı. Tabii ki o maçta e, Evander Holyfield, Lennox Lewis ring kenarından maçın yorumlamasını yapıyordu ve o maçta Adam Kownacki ağır siklette on iki roundda en fazla yumruk atan boksör olaraktan tarihe geçti. Ben her zaman söylüyorum zaten. Yani Adam'ın hani belki dediğim gibi yani böyle Joshua gibi, işte Wilder gibi böyle bir knockout artisti değil. E, Ama çok sayı alan, çok seri etkili, seri yumruklar, etkili demeyeyim de seri yumrukları olan bir boksördü ama bu maça gerçekten hiçbir şeyle geldi. Hiçbir şey yapamadı. Yani bu arada Helenius'un yaşı otuz altı, Adam otuz yaşında. Arada bir altı yaşta fark var. altı yaş, ben kırk üç yaşında olduğum için biliyorum, o altı yıl var ya çok çok önemli. Özellikle böyle otuz ile otuz altı arkadaşlar dünya var arada. Tabii bir olay daha var, onu da anlatmak isterim. Burada dikkatimi çekti o. Özellikle Mağlubiyet yaşamamış boksörler veya ringde herhangi bir problem yaşamamış boksörler nasıl sarılacağını bilmiyorlar. Yani sarılmak da sonuçta bu da bir kuraldır. Yani grogi olduğunuz durumda veya bir sıkıntı olduğunda işte rakibe sarılma veya bir şekilde işte devam etme gibi durumları bilemiyorlar. Ben bu maçta onu gördüm. Bu da artık böyle alışık olmadıklarından mı yoksa böyle biraz külhan beylik mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey yapamadı. Dediğim gibi zaten son dönemlerinde böyle gardını almaya çalıştı. Sürekli geri gitti. Ama tabii ki Helenius'un yumrukları e, o mevziyi tamamen darmaduman etti arkadaşlar. Bence bu maç bir ibret olmalıdır. Yani sıkı rakipten kaçayım derken nereye kaçtığımızı da bilmek lazım. Yani bunlar da bir tecrübe oldu. Bunları iyi bilmeliyiz arkadaşlar. Dediğim gibi e, Adam Kownacki ve e, Helenius karşılaşmasında Adam Kownacki'ye işte cherry picks dedikleri İngilizlerin hani çok basit bir işe gidiyor gibi düşünüldü. Kesin bu maçı kesinlikle kazanır e, diye düşünüldü. Ama e, Helenius onu durdurmayı başardı. Çünkü daha önce Gerald Washington'a knockout olmuştu zaten Helenius. E, Gerald Washington da Adam Kownacki'ye knockout olmuştu. Dolayısıyla Adam bu maçı çok çok hafife aldı. Dominic Breazeale'den kaçmanın bedelini de kötü bir şekilde ödedi arkadaşlar. O nedenle lütfen rakipler, yani boksörler rakip seçtiğinde işte onun ismi yok da önemli değildi falan gibi sözler e, bence çok yanlış. Aynı şeyleri Lennox Lewis ve Haşim Rahman için de konuşmuşlardı ama Lennox Lewis o ilk maçta biliyorsunuz kötü bir şekilde cold knockout. Yani çıktı itiraz etti, cold değil aslında, yani knockout oldu ama yani sonuçta rakibi hiçbir zaman işimizi hafife almamalıyız arkadaşlar. Tavsiyemdir. Yani bu sadece boksla ilgili değil. İş hayatında da böyledir, sosyal hayatta da böyledir, aşk hayatında da böyledir. Yani ilişkide olduğunuz bir işiniz veya bir rakip olan artık neyse hiç kimseyi hafife almamamızın en basit ibretidir bu diye düşünüyorum. Tabii ikinci maçla ilgili bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Efe Ajagba ve Razvan Cojanu karşılaşması. Arkadaşlar bir kere daha önce Razvan Cojanu Luis Ortiz'le karşı karşıya gelmişti. Zannediyorum iki veya üç round sürdü o maç. O maçta biraz daha hızlı bir Cojanu vardı, Razvan vardı. Burada biraz daha tabii ki belki de yaşıyla ilgili olabilir. Biraz daha ağırdı diyebilirim. Tabii Efe Ajagba acımasızca yoluna devam ediyor. Birçok kişi şunu da söyleyeyim, Efe Ajagba'yı Deontay Wilder'la mukayese ediyorlar ama ben hemen başından söyleyeyim. Bir kere Efe Ajagba Deontay Wilder gibi bir knockout artisti olamayacak diye bir düşünce var. Bu bana ait. Şimdi birazdan detaylarını da gireceğim. Ee, ve zaten Shelly Finkel yine tabii bunlar arkadaşlar Al Haymon'un boksörleri. Yani e, Efe Ajagba'nın da e, E, menajeri e, Shelly Finkel. Deontay Wilder'ınkiyle aynı e, ama bir Deontay Wilder gibi böyle knockout artisti olamayacak. Tabii ki e, Efe Ajagba'nın etkili yumrukları var. E, Deontay Wilder'dan farkını söyleyeyim. Etkili de jab'ları var. Kroşeleri yine etkili. Body shot'larda bana göre oldukça e, üstün. Rakibin canını yakabiliyor. Daha donanımlı. Yani Wilder gibi tabii ki bir e, dediğim gibi yani ben düşünmüyorum e, Wilder gibi bir knockout artist olacağını ama Wilder'dan donanımları daha farklı bir boksördür diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu siz bu konuda ne dersiniz bilemiyorum. Birazdan e, yeni rakibiyle ilgili de bir açıklama yapacağım. Çok harika bir maç olacak. Bu arada tabii ki e, Ajagba'nın bir önceki maçını hatırlıyorsunuz. Klatza ile, Gürcü boksörle bir karşılaşması olmuştu. Bir sol kroşeyle hemen düştü. E, knockdown oldu. Tabii ki hızlı bir şekilde tekrardan kendisini toparladı, ayağa kalktı ve haberlerde şu şekilde yazıldı arkadaşlar. Amerika'daki haberlerde çenesiyle ilgili sınavı geçti denildi Efe Ajagba ile ilgili. Ve sanırım sekizinci roundun sonundaydı. Efe rakibe yeterince zaten hasar vermişti. Epey açılmalar oldu, şişmeler oldu rakipte e, ve Efe rakibine boyun eğdirdi arkadaşlar. Cojanu tüm gücüyle devam etmek istedi. Hala ringde olmak istedi. E, erkenden oyundan çıkmak istemedi ama Cojanu'nun yakıtı bitti arkadaşlar. Devam edemedi. Diz çöktü. Dolayısıyla hakem de maçı bitirmek zorunda kaldı. Bu maç elbette Efe Ajagba için önemli bir sınavdı. Ajagba gerçekten çok sert yumruklar atabilen bir boksör. Acımasızlığı, sürekli atakçı e, dövüşmesi bu hayranların da tabii ki e, gözünü dolduruyor. Şimdiden önemli. Yani bayağı bir hayran kitlesi oluştu. Dediğim gibi hani Deontay Wilder'la e, mukayese ediliyor. Fizik olsun, boy, uzanma gerçekten hani e, işte kroşeler, ne bileyim e, body shot'larla e, bu da e, hayranların hoşuna gidiyor. Ama Wilder gibi etkili bir knockout artisti olamayacağını ben her zaman söylüyorum. Yine de söylüyorum. Tabii e, elbette artık daha usta e, dövüşçülerle karşı karşıya geliyor Efe Ajagba. Her seferinde gelen rakipler artık daha önemli rakipler olmaya başladı. Yani İngilizlerin journeyman e, dedikleri hani usta, daha iyi adamlar. E, dolayısıyla da bazı yerlerde Efe Ajagba ile ilgili şöyle bir haber yazıldı. Artık Uber şoförleriyle, işte su tesisatçılarıyla falan bu tarz hani basit rakiplerle artık maç yapmıyorlar ve bu sebeple de Efe Ajagba'nın maçları artık öyle iki round üç round değil, daha uzun roundlar sürüyor. E, çünkü bir önceki maçında Klatze'de olduğu gibi biliyorsunuz knockdown oldu ve uzun roundlar artık maç yapıyor. Çünkü bu journeyman dedikleri bu usta e, boksörler, e, hani belki isimleri duyulmuyor ama tabii bu adamların bir tecrübesi var, bir ring tecrübeleri var. E, dolayısıyla da oldukları yerleri çok iyi bir şekilde savunuyor e, bu boksörler. E, elbette Efe Ajagba halen daha öğrenme sürecinde olduğunu görüyoruz. Bu arada Efe Ajagba'nın bir sonraki rakibi arkadaşlar Kübalı Frank Sanchez. Bakın bu adamı da iyi takip edin. Harika bir boksör. Ee, onunla ilgili de video yapacağım çünkü onun da maçı vardı. Ee, bu maç da gerçekten muhteşem olacak. Şimdiden bu maç konuşuluyor arkadaşlar. Frank Sanchez Kübalı boksör. on beş maçı var, on bir nakavtı var, yirmi yedi yaşında. Efe Ajagba'nın on üç maçı var, onun da on bir nakavtı var ve Efe Ajagba yirmi beş yaşında. Tabii ki e, boyları yine Efe Ajagba bir beş santim daha uzun. E, uzanma mesafeleri hemen hemen aynı diyebilirim arkadaşlar. Bu maç şimdiden konuşuluyor. Gerçekten muhteşem bir maç olacak. E, Frank Sanchez'i de takip edin. Bu da benim tavsiyemdir arkadaşlar. Güzel boksör, yaptığı maçlar göz dolduruyor. Değerli arkadaşlar, ben yine e, eğer şimdi saat bir yirmi üç e, zannedersem bir video daha paylaşmak istiyorum. E, Frank Sanchez'le ilgili de bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik esen kalın diyorum tekrardan.